Bu saatte kim arıyor ya? Üf. Aa, John Pork. Ya kapansana. Ya kapan kapan.
Kim bu ya? Dur dur, patlama, açıyorum kapıyı. Aa, ezildim.
Dikkat edin.
Ha ha, ben John Pork. Gelin bakalım. Baltamın tadına bakın. Ha ha ha. Allah!
İşte bu be. Düşürdüm John Pork'u. Ha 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 ha. Ay kaçın kaçın, geliyor. Sen de kaç Sonic. Kaçın kaçın.
Demek bana top atarsınız ha. Bekleyin sizi yaramazlar. Bekleyin. Size bekleyin dedim. Bekleyin. Beni çok sinirlendirdiniz.
Allah, kaçın, John Pork'u çok sinirlendirdik. Kaçın kaçın, geliyor.
Bekle bacak, size çok da sana sinirlendim.
Haha, atamadı ki, atamadı ki. Haha.
Bak atamadım ha, al bakalım şunu da.
Baba, Sonic, kaçın. John Pork'u çok sinirlendirdik. Bunun hiç şakası yok. Kafama balta atıp duruyor. Kaçın.
Çok yoruldum oğlum. Koş koş koş. Çok yoruldum. Aha, ıska ıska. Ha.
Ah, çok sinirlendim artık. Çok sinirlendim. Bekleyin, çok sinirlendim.
Baba bu ıskaladıkça sürekli daha çok sinirleniyor. Bak zıpladı. Aa, önümüze çıktı. Dikkat edin, önümüzde.
Ha, şimdi ne yapacaksınız?
Baba şimdi ne yapacağız? Var mı bir planın baba, ne yapacağız?
Alın bakalım baltamın tadına bakın. Şimdi bunu da alın. Buyurun.
Bu John Pork da ne kadar salak ya. Atamadı bir türlü. <laughs>
Demek salaka, John Pork salaka, şimdi sen görürsün.
Baba inşallah özel gücünü göstermez.
Çoklu balta saldırısı. Hazır olun. Çoklu balta. Ateş serbest.
Hayır baba, çoklu balta saldırmaya başladı, bu ne yapacağız? Hayır.
Saldır balta.
Sakin olun çocuklar, sakin olun.
Kau tidak akan bisa membunuhku.
Kucağıma gelin, kucağıma gelin. Gelin, zıplıyoruz şimdi. Başka yapacak bir şey şansımız yok. Zıpladık. Oh, kurtulduk sanırım çocuklar.
Hadi ondan kurtuldun. Şimdi bundan nasıl kurtulacaksın? Saldırın.
Zıplayın çocuklar, zıplayın. Kendinize dikkat edin, zıplayın çocuklar. Zıplayın. Dikkat edin çocuklar. Çocuklar iyi misiniz değil mi? Bir şeyiniz yok değil mi çocuklar?
İyiyiz iyiyiz baba, bir şeyimiz yok.
Şimdi bittiniz siz.
Aa, yeter, bırak artık babamla Sonic'in peşini, yeter bırak.
Helal olsun oğluma be. Helal olsun benim bebeğime. Kurtardı bizi, kurtardı. Helal olsun.
Evet baba, bebekler Ne kadar güçlüymüş. Bizi kurtardı. Oley be oley. Çok mutluyum. Ben sana demedim bizi rahatsız etme diye. Git artık defol, seni istemiyoruz. İlla sana böyle mi yapalım? İlla sana zarar mı verelim? Şimdi kafanı çekeyim, kulaklarını çekeyim. Bir daha bize böyle bir şey yapmayacağını anlaman lazım.
Şimdi sen görürsün. Beni de çok sinirlendirdin artık. Beni de çok sinirlendirdin. Seninle görüşeceğiz John Pork. Sonic, hiç korkma şimdi. Seni havaya alacağım ve sopayla John Pork'a doğru saldırı yapacağız. Başlıyoruz. Bir kere daha Sonic. Oh, bir kere daha vurduk kafayı, çok güzel sersemlettik.
Ne oldu bana ya? Ne oldu? Hala atıyorlar bana Sonic.
Ha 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 ha, bayılttım John Pork'u. Ha ha ha, bayılttım. Bir kere daha atayım Sonic'e. Aa, Sonic nereye gitti? Dur bir kere daha atacağım. Sonic nereye gidiyor ya? Başım döndü iyice. Allah, başım döndü. Düşeceğim, düşeceğim. Başım döndü. Helikopter gibi oldu. Allah, başım döndü. Çok kötü oldu.
Allah, Sonic geliyor. Hemen kaçayım.
Gelme gelme. Çok kötü çarptı. Ah gelme. Gelme. Ah, ah, başım dönüyor.
Sonic aferin oğlum, aferin.
Teşekkürler baba. John Pork'u halt ettik. <laughs>
Evet oğlum, güzel bir işbirliği yaptık. John Pork'u halt ettik.
Beni de unutmayın, ben de yardım edeceğim size.
Ne oldu bana ya? Çok kötü dövdüler.
İşte biz adamı böyle yaparız. Seni pislik John Pork seni.
Şimdi şu bombayı John Pork'a attık mı tamamen kurtulabiliriz bu pislikten. Ha ha ha.
Çok kötü başım döndü ya. Beni çok kötü dövdüler. Allah! Bu neydi ya? Patladım. Allah! Öldüm herhalde.
Oley be oley be. John Pork'u yendik. Oley be. Lütfen abone olmayı unutmayınız.